Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Furkan hırsız oluyor çekiyoruz. Haydi başlayalım. Ah, çok güzel bir gün. Evet, şimdi okuluma gidiyorum. Ah. Tamam. La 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 la. Ya ne zaman bir tane arabam olacak ya? Okula yürüyerek gitmekten sıkıldım artık. Okul nerede karıştırıyorum ya. Allah Allah. La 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 la. Çok sinirliyim. Araba alacak maddi durumum da yok. Ne yapacağım? Öf, şu arabaya bak be. Almak çok isterdim de olmuyor. Gücüm yetmiyor. Evet şimdi ne evet şimdisi ya. Hadi gidelim okula. Ah. Öf, çok sıkıldım yürüyerek gitmekten. Ayaklarım ağrıyor ya. Öf ya, ayaklarım çok ağrıyor. O ne? Öf, arabaya bak be. Ben de çok istiyorum bir arabam olmasın. Ne? Arabayı kilitlemeyi unutmuş. Nasıl yani? Bu araba artık benim. <laughs> Yes, çok güzel. Çok güzel. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı gidiyor ya bu. Birazcık yavaş mı sürsem? Öf, çok hızlı. Çok hızlı sürüyorum ya. Bir şey olur mu ki? Çarpıyordum az kalsın.
Ah. Evet, şuradan gidelim. Arabama ulaş. Nasıl ya? Arabam nerede benim? Arabam yok. Hemencik. Hemen. Hemencik polisi aramam lazım. Alo. Polis bey. Alo. Lan oğlum neden açmıyor bu polis bey? Allah Allah. Polis bey açmıyor ya. Neden ki? Alo, kimsiniz? Alo polis bey, benim arabam çalınmış. Aa, çok üzüldüm. Hemen ilgileneceğiz. Lütfen bulun arabamı. Arabam çok kıymetli. Daha yeni almıştım. Tamam, hemen ilgileneceğiz. Üf. Oh be, arabam da çok güzel, okulda astık. Güzel. Ne? Polis geliyor. Hemencik kaçmam lazım. Hey, kaçma. Çabuk gel buraya. Uçakla uçmam lazım. Çabuk. Uçakla uçacağım. Çabuk olmam lazım uçakla uçmam için. Üf. Ya keşke almasaydım. Keşke almasaydım. Öf ya, yine kaçırdık hırsızı, olamaz. Ben gidiyorum. Hah. Gel buraya gel. Şuradan gitti galiba. Çabuk oraya bakmam lazım. Evet, şurada şurada. Şurada, kesinlikle şurada. Üf, nerede? Nerede ki bu? Öf, bulamayacağız galiba. Tıt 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 tıt. Kimsiniz? Ha, polis bey, ben arabanın sahibiyim. Arabamı bulabildiniz mi? Hayır. Ya nasıl ya? Tamam, bulmaya çalışıyoruz şu anda. Tamam, hadi çabuk bulun da gelin. Ah, bayağı bir kaçtım. Şimdi havalimanını bulup buradan, bu şehirden gitmem lazım.
Burası galiba. Hemencik şunu da gizli bir yere saklayayım da benim gittiğimi anlamasınlar. Şuraya saklayayım da. Ah tamam. Sakladım. Zaten çok karanlık görünmüyor. Şuradan kilidini açalım. Ben gidiyorum. Bu şehirden gidiyorum ben ya. Neden böyle bir şey yaptım? Araba yüzünden bu şehirden gidiyorum ya. Bay bay şehrim, seni çok özledim. <laughs> Ya öf. Çok özleyeceğim bu şehri ya. Başlat. Çok saattir şeyi arıyorum ya. Yok ya. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Hemencik nerede olabilir? Şöyle arabamı çıkartayım da. Arabamla bakayım. Neyse arkadaşlar, ben yürüyerek giderim. Evet. Üf, nerede olabilir? Her yere bakacağım, her yere. Üf. Arayayım. Ah, buldum arabasını. Çabuk götürmem lazım ona. Çabuk. Çabuk. Bankanın önüne bırakayım da olur. Evet, o olur ya. Bir zahmet lazım. Dur, hatta arayayım da bankanın önünde. Alo, arabamı buldunuz mu? Bulduk bulduk. Brookhaven bankanın önünde. Ha, hemencik geliyorum. Hadi bay bay ya. Teşekkür ederim bu arada. Gitmiş o, çok teşekkürler. Ah, arabamı buldum. Yaşasın. Artık arabamla gezebileceğim. Artık arabamla gezebileceğim. Haha, çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.